Şimdi içeriye doğru gol pozisyonu. Kanada çok iyi gördü. Lewin elini kaldırdı. Şimdi attık pasımızı. Lewin gidiyor. Lewin gidiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane moda karşı bile karşı müsabakaya katılacağız. Bugün hem müsabakaya katılacağız hem de Lewin bir seviyede bakalım iş yapıyor mu bunu göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bu arada iki tane birden Legend top alabileceğiniz kampanya var. Biri Superstar, biri efsane modunda bu var. Ben efsane modunu tercih ettim. Bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. Hemen oyun planı diyelim ve hemen o Lewin yükselişte gelmiş. Şansıma emi. Lewin'i seviye 1 gördüğünüz gibi ben seviye 1 bile iş yapacağına inanıyorum. Kontra hedefi olarak hemen şöyle Lewin'e vereceğim. Gerçekten topta çıktı bize ve fullleyeceğiz yakın sürede kardeşlerim. Şu şekilde başlıyoruz. Her zaman dediğim gibi efsane modu yenmek için oyunu kontrollü tutabilirsiniz. Hernandez'de fullledik yeni. Onu da kadroya alalım. Bir seviye kadroları. O yüzden 60. dakikadan sonra büyük ihtimal yorulacaklardır diye düşünüyorum. Ve bu şekilde maça başlayacağız. Like'ınızı da umarım atmışsınızdır. Hadi gelin videomuza geçelim. Ve stat tıklım tıklım dolu. Wembley'i seçmedim. Seçme hakkı veriyor muydu onu da bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Hadi bismillah diyoruz. Levin'in ilk maçında efsane modda bakalım neler yapacağız. Ve topu Hernandez'le aldık. Hernandez'in pası hatalı. Takımı geri aldılar lan. Ortayı kapatıyoruz. Şimdi aldık Campbell'la. Bu arada faul yapmışız. Atak devam ediyor. İçeriye doğru Arnold. Orta. Campbell vuramadı. İlk tehlike bizde Peter Cech. Topu bırakmayı tercih etti ve ilk atak efsane moddan geliyor. İnşallah Gondi atmaz bize çünkü arkadaşlar bilgisayara karşı ana lig dışında oynamak gerçekten bana zulüm gibi geliyor. O yüzden çok uzamasın bu iş. Campbell. Pasımızı verdik Patrick Vieira. Şimdi tekrardan Hernandez ortayı gördü. Matthews. Matthews hakikaten takımı geri aldılar ya. Var mı böyle bir şey? Bas bas. Taç bizim. Vermedi. Hakemi de etki altında bırakmaya çalışıyoruz. İndireceğiz. Ortaya Lionel Messi aldı. Pasını verdi. Kanatta büyük bir boşluk. Kavisli bir top. Bas. Karışır. Gerçekten boyu baktığımızda boyuna göre Lewin çok hızlı bir oyuncu. O yüzden bas. Allah kahretmesin. Ben takım bir tık ileri alsam mı? Çok kararsız kaldım ya. Beckenbauer aldı topu. Pasını verdi. Neyse ben bir tık ileri alayım arkadaşlar. Çünkü bu ne abi ya? Böyle efsane mod mu olur anasını satayım. Adam korkuyor resmen. Aldık. Pasımızı verdik. Orada Lionel Messi var. Messi pas. Calvin. Çok güzel bir top. Ronaldinho gole gidiyor. Şimdi ah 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 olmadı. Atak devam eder. Bas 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 bas. Bas bas. Bas orada. Hata yapacak o. Hata yapacak. Vallahi yapacak.
Oy, çok iyi geçti. Kanat boş. İlk etapta görmedi iki. Geriye. Uzun bir top. Orada Beckenbauer var. Olmadı. Kaleci daha yakın Peter Cech. Sanki biraz zor geçecek gibi. Attık hemen. Campbell. Pasımızı verdik Patrick Vieira. Patrick Vieira. Ya ne kadar çok pas hatası yaptım bugün ya. Levo gidiyor. Levo gidiyor. Matthews aldı. Bırakın çocuklar. Çekilin önünde. Çekilin. Pas. Hernandez. Ronaldinho. Patrick Vieira. Pas çok güzel. Matthews. Kanadı çok iyi gördü. İyi top. Beckham. Beckham araya. Şimdi içeriye doğru gol pozisyonu. Calvin pasını verdi. Pas kanalı olarak iyi pasör değil. Aha. Aldım. Çok güzel. Arka direk boş. Ortayı açtım. Calvin olmadı. Atak devam edecek. Pasımızı verdik. Bir orta daha. Şimdi attık. İçeriye. Orta. Savunmadan sekti. Kaleci son anda Neuer. Sakin olmamız lazım. Çok güzel. Calvin bas. Calvert'e Calvin diyorum. Levin'le şeyi anasını satayım birleştirip söylüyorum ya. Adamın ismini dahi bilmiyoruz ya. Var mı böyle bir şey? Ama daha yeni kadroya aldık arkadaşlar. Kanatta boşluk. İçeriye. Beckenbauer. Orta. Alexander Arnold uzaklaştırdı. Lewin vuramadı. Lewin de bir seviye çekilmiyor ya. Gnabry. Full geri alın lan. Full geri alın lan takımı. Foul. 32. dakikadayız. Çok pas hatası yaptık. Levin'e doğru oynamaya çalışıyoruz ama çok da bir katkı sağlayamadı bize şu ana kadar. Tabii bir seviye arkadaşlar doğaldır ya. Adama şey yapmayalım. Göğüs kontrol. Almaya çalışıyoruz. Çok dikkat. Aldık. Şimdi evet takımın yerleşmesini bekleyelim. Campbell pasını verdi. Orada Arnold var. Arnold çok güzel gördü. Lionel Messi pası Lewin. Lewin ara top. Orada Ronaldinho var. Şimdi döndü Ronaldinho. Kanatta Hernandez. Gel. Attı pasını Patrick Vieira'ya. Şimdi içeriye doğru gol pozisyonu. Kanada çok iyi gördü. Lewin elini kaldırdı. Lewin orta. Ah olmadı. Basıyoruz. Attık. Ah be oğlum oraya atmadım be. Beyinsiz misin sen? Kapatıyoruz. Süpersin. Yine geri döndüler.
Alaba. Eyvah, kanatta boşluk. Kapatalım yavrucuğum. Geriye. Uzun gönderdi. Campbell hata yapma. İndirdik. İndirdiğimiz yerde 8 kişisiniz lan. 8 kişi anasını satayım. Patrick Vieira. Beckham geçemedi. Şu an atakta Bayern Münih bence benden daha iyi oynuyorlar. Uzun gönderdi. Arka tarafta top dışarı çıkabilir mi? Lütfen bir zahmet çıkabilir mi yani? Top dışarı çıkıyor. İlk yarıda son anlar. İnşallah 60'tan sonra yorulur, yoksa gerçekten çok iyi oynayamadık. Şimdi attık pasımızı. Orada David Beckham var. Pas tekrardan. Ortaya. İlk yarıda son anlar. Hemen attık. Şimdi pas. Lewin. Lewin vurdu. Lewin. Fenasi Lewin. 1-0 öndeyiz. İşte muhteşem bir top. İlk yarıda son anlar burada kaçtı. Döndü ve şutunu çekti. Arkası dönük falan affeder mi Lewin? Fenasi Lewin. Ama fenasın Lewin. Kusura bakmayın, biraz şey yapamadım. İşte bu 1-0 oldu. İlk yarıda bir pozisyon var. Onda da gol attık arkadaşlarım. Ve şimdi ikinci yarıya biraz daha kontrollü. Hatta takımı bir tık da geri alayım da siz ileri alın. Hadi biraz da öyle oynayalım. Hadi ben geri alıyorum, siz ileri alın. Pavard. Pavard pasını verdi. Ortayı tutuyoruz. Ronaldinho aldı. Pas çok güzel. Harikasın. Şimdi verdik pasımızı. Patrick Vieira. Matthews. Baktı. Kanatta boşluk. Alexander Arnold biraz tökezledi ama aldı. Pas verecek. Suratımıza vursaydın ya. Ha? Kanatta boşluk. Kapattık Arnold'la. Pas vereceğiz. Arnold kaptırdı. Kapatıyoruz. Evet. Tamam. Hadi hadi. Ver o topu bana. Oy. Son anda müdahale. Gnabry. Ronaldinho geldi oraya. Abi ne çok faul oluyor ya. Anasını satayım. Nedir bu? Hemen başla. Hemen. Gnabry topun başında. Bekliyoruz Gnabry. Şöyle ileri götüreceğim bunu. Orta. Yapay zekaya bak. Ortayı anasını satayım. Lewandowski ile kullanıyor. Ver lan topu. Şimdi attık pasımızı. Lewin gidiyor. Lewin gidiyor. Lewin gidiyor. Ah be, olmadı. Yalnız orada iyi sarktı. Attık pası. Şimdi Alexander Arnold'a. Arnold pasını çok iyi gördü. Şimdi tekrardan bir pas daha. Şurada bir boşluk var. Matthews pasını verdi. Çok güzelsin. Şimdi harikasın. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç. Kaç. Korner. Korner. Fenasi Lewin içeride.
Ama tabii ki de bir korner organizasyonu yapmak istiyoruz. Oğlum oraya değil ya, Allah kahretsin. Şimdi attık pası. David Beckham önündeki boşluk, anasını avradını. Alexander Arnold pasını verdi. Çok güzel. Biraz daha şişirseydin topu kardeşim. Şimdi araya. Harika, çok hızlı. Çok hızlı. Pasını verdi. Lewin, fenasi Lewin. Fenasi Lewin. 2-0 oldu dakika 62. Bir seviye Lewin attı. Burada Hernandez'i de yeni çıkardık ve fullledik biliyorsunuz. Daha doğrusu yeni çıkarmadık da fullledik. Yeni fullledik. İşte fenasi Lewin o kadar zor bir gol attı ki. Bu arada Leroy Sané giriyor. Coman çıktı. 63. dakika hat-trick'e çok yaklaştı. Bakalım yarım saatte hat-trick yapabilecek mi? Bir golü var hat-trick yapmak için. Pas ortaya döner. Kapatıyoruz. Leroy Sané ver şu topu. Senin var ya. Attık pasımızı David Beckham. Pasımızı verdik çok güzel Patrick Vieira. Araya. Şimdi orada Ronaldinho. İyi top. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Tekrardan attı. Ah be ulan. Yalnız uzun bacakları falan var arkadaşlar. İş yapar. Ben size söyleyeyim. Bu forvet iş yapar. Beckenbauer daha yakın. Aldı topu Beckenbauer. Nasıl oluyor bu ya? Bu nasıl oluyor ya? Aldık. Şimdi attık pasımızı. David Beckham çok güzel gördü. Lionel Messi ara top içeriye Lewin. Ronaldinho ile 2'ye 1 baktı ki Ronaldinho'ndan iş yok, kendi yaptı. Şimdi döndük tekrardan. Pas. Hernandez yorulmuş. Pasımızı verdik orada. Hernandez ne yaptın da yoruldun ya? Adamın ışığı söndü ya. Var mı böyle bir şey? Dikkat. Patrick Vieira. Patrick. Şimdi Hernandez. Hernandez pasını verdi. Çok güzelsin. Araya. Şimdi pas geçmedi. Bu arada öncesinde Levin'e yapılan hareket faul. Lewin yorulmadı. Ronaldinho yoruldu. Cruyff aldım oyuna. Hadi bakayım Cruyff. Topun başında kim var biliyor musunuz? Lionel Messi var. Hayır. Topun başında Lewin vurmasın, 67 vuruyor. Topun başında Lionel Messi var. Ölçtük biçtik Lyon. Baraj ihlali. Vay 3 harfliye bak. Nerede? Böyle bir şey var mı? Barajın önünden vurdu ya. Abi oraya geçemez ki. What the... Var ya, yemin ediyorum şu oyun tam bir küfürlük ya. Hakkımızı yiyorlar abi. Bilgisayara karşı oynadım mı hakkımızı yiyorlar ya. Oy hey. Attık. Şimdi Beckham, ananı bacını Beckham. O ne?
Yalnız öncesinde bir faul vardı sanki. Bak şurada anasını bellemişler ha. Var mı lan böyle bir şey? Penaltı yani. Ulan var ya, herkes bize karşı. Kapatıyoruz. Takımı bu arada ileri almışlar. Maçın başında da böyle şeyler beklerdik sizden. Şimdi Douglas Costa. Yalnız Bayern Münih de iyi takım arkadaşlar ya. Çok hızlı adamları var. Evet, Matthews. Hata yapmayalım. Çok güzelsin. Kanatta harikasın. Ortada şimdi Cruyff. Cruyff attı pasını. Lionel Messi attı çalımı. Verdik pasımızı. Beckham. Messi orada neler yapıyor? Bir tane adamı geçemedin ya. Ha? Bir tane adamı geçemedin. Attık ortaya, süpersin lan. Bak pasa bak. Cruyff'e alırsın onu. Alırsın. Yoruldu onlar. Onlar yoruldu. Takımı ileri alıyorum. Yoruldu onlar. Buradan maçı vermeyelim de. Şimdi kapattık. Geri dönmek zorunda kaldı. Calvin hala koşuyor. Helal olsun be. Uzun bacaklarıyla. Leylek gibi koşuyor. Attık pasımızı. Lionel Messi. Messi out. Leo. Beckham çıktı. Yerine Gullit girecek. Etkili bir pozisyonda bu arada videonun sonunda tabii ki de hangi efsaneyi verdiğini kontrol edeceğiz. Açacağız arkadaşlar yani. Yani efsane. Şöyle indirelim şunu. Leroy Sané de vurmasın artık be kardeşim ya. Değil mi? Leroy Sané de vurmasın yani. Attık. Campbell. Pasımızı verdik. Orada Peter Cech var. Peter Cech uzun gönderdi. Bakın burada kim var? Attık pasımızı. Harikasın Cruyff. Cruyff, Calvin kaçtı. Baktı içeriye. Calvin. Pas geçti. Son müdahale onlardan. Taca çıkıyor top. İki takım da ileri aldı takımı. Calvin'i çıkarmayacağım. Belki bir hat-trick yapabilir falan diye düşündüm. Patrick Vieira. Şimdi. Aa, agresiflik istiyorsun. Peki. Kaç oğlum? Agresiflik istiyorsun sen. O zaman bunu senin için yapacağım kardeşim. Bunu tam olarak senin için yapacağım. Evet, Matthews kullansın. Bunu tam olarak senin için yapacağım. Nasıl ama? İnanılmaz bir organizasyon değil miydi ya? <laughs> Ya şov yapıyorum. Resmen şov yapıyorum. Son 3 dakika kaldı. İnşallah 3 dakikada bir sıkıntı yaşamayıp ödülü ilk maçtan almış olacağız. Pasımızı verdik. Orada içeriye doğru pas verecek bir faul beklentisi de hakem oralı olmadı. Uzun gönderdi. Yoruldu bak, koşamıyor. Gel lan buraya. Aldım. Aa, peki. Peki Levo. Peki. Peki. Hop. Aldık. Şimdi Attım pasımı. Kanatta büyük bir boşluk. Gullit çok iyi gördü. Messi ara top. Araya geçer. Lewin alamadı. 4 dakika uzatma. Adam mı öldürdük? Ne oldu? Kayıyoruz. Müdahaleyi yaptık artık maçta son anlar. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Bakın bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Uzun gönderdi Lewin'e doğru. Lewin aldı. Lewin. Asist yapacak Lewin. Çok güzel bir top. Orada Lionel Messi'ye. Messi vurdu. Kaleci Lewin out. Calvert-lewin. İlk maçında 2 gol. Bilgisayara efsane moda karşı. İyiydi ya. İyi oynadı yani. Ben beğendim yani. Lewin iyi oynadı. Lewin iyiydi arkadaşlar. Lewin gerçekten inanılmaz iyiydi. 8 tane şut. 2 tane şut çekebilmişler. Acizler. Aciz köpekler. Yani 2 tane efsane mod, 2 tane şut çekebilmiş. Yazıklar olsun. 5000 GP verdi. Hemen şimdi ödülümüzü alacağız. Bakalım asıl zor olandan ne geldi? Bu arada diğer Superstar'da da onda da efsane veriyor herhalde değil mi? Aynı ödül çünkü. Zoru başardık. Bakalım Lig Challenge'da geri geliyoruz. Ve bakalım ödül olarak neyi verecek bize? Çok merak ediyorum. Temsilciler dedim. Ve özel temsilcilerde kimlerin olduğu büyük ihtimal bütün hepsi var ama siyah olan hepsi. İnşallah Maradona'yı verir. Maradona ile oynamak istiyorum. İnşallah bizde olan birini vermez. İnşallah Roberto Carlos'u verir. Çok umudum yok. Bizde olan birini verecektir diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım kim gelecek. Hadi be yavrum. Hadi be. Hadi be. Kaymaz mısın tarçınıma? Sağ ayaklı Carlos gitti. Aa, Rijkaard. Rijkaard. Efsanesi de iş yapar Rijkaard'ın ama tabii konu gibi olmaz. Hemen şöyle kontrol edelim seviye bir halini Rijkaard'ımızın. Bu yıl olmayan bir oyuncuydu bizde. Tabii ki bir seviye şu anda. Yani ağır bir oyuncu ama bana göre hani defansif anlamda Sergio Busquets gibi çok fazla 1.90'lık orada kule gibi bir adam. İş yapar, fiziksel teması çok iyi. İyi bir oyuncu diye düşünüyorum. Alçaktan pas, sıkı top tutması, bu dos oyuncuların sıkı top tutması kolay olmaz ama Rijkaard'da bu var. Güzel bir kart, efsane. Hiç olmayan bir kartı en azından verdi. Carlos'u tercih ederdim tabii ama bu. Siz ödülü aldınız mı? Ödülden kim geldi? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.